Örnek veriyorum. Buradasın. Vuruldun. Başlangıç noktan saldırıdasın. Geri git, devam et. Savunmadasın. Burada vuruldun. Geri git, devam et. beş metreden yakında kesinlikle arkadaşlar ateş etmiyorsunuz. İlk gören kişi desin ki ben seni gördüm, vurdum desin ya da. O da kabul etsin, başlangıç noktasına dönsün ki kabul etmiyor genelde. İkisi de birbirine ateş ediyor. Ne yapıyorsunuz bu durumda arkadaşlar? İki kişi de başlangıç noktasına dönsün. Olay tatlıya bağlansın ki ben gördüğüm yerde müdahale ediyorum. Elim havada demek arkadaşlar. Her zaman ben mola istiyorum, bana ateş etmeyin demektir. Bazı, özür diliyorum, çakal arkadaşlarımız var, eli havada ateş ederek gidiyor. Yani
Evet. Takım üç. Hazır mıyız?
Hazırız.
Vay vay vay.
Her zaman hazırız.
Anlat abi, silaha nasıl bakıyoruz?
Bak silahı böyle yapıştırdın buraya duvara, sipere.
Tamam.
Buranın kapalı olduğunu varsayıyoruz. Buradan tam silahın arasından bak.
Tamam abi.
Hem görüyorsun hem vurulamıyorsun.
Hocam çok pis bilelendik.
Abi
Bilelendik. Bilelenmek yani.
ben böyle bir savaş stratejisi görmedim. Yatarak ateş eden İsmail, yani komando gibi yerlerde süründü ve yenilmedi.
Takım için, vatanım için.
Verdik. Hazırız. Son hazırlıklar. Mavi takım olarak güçlü bir takım oluşturmaya çalıştık. Takım oluşturduk. Stratejik olarak Onur abiyi aldık. Kimse ateş edemesin diye. <laughs> Ama daha takım içi anlaşmazlıklar var. Eyüp gel, hazırlık.
Evet, ona göre.
Evet, başlıyoruz arkadaşlar.
Heyecan var mı?
Heyecan şu an yok.
Evet, maçtan çıkan bir Burcu Hanım. Yorumlarınız nasıl? Yorumlarınız? Heyecanlı.
Ben şu arabayı bir daha kontrol edeyim kapıları. Geliyorum.
Ahmet abi. Evet, Ersin Bey.
Pardon, ben savaştan sonraki.
Nasıl abi? Ha.
Abi çok yorucu.
Şey var mı abi? Yara var mı?
En, e, yara yok ya.
Yara yok mu?
Yara yok. Yara
Bismillahirrahmanirrahim. Abi. Bir saniye Osman Bey. Abi bu,
Biz bu mesleğe yıllarımızı verdik.
bu bot nedir abi? Şu an korktum. Yanlışlıkla Osman'ı yanlış takıma attık ya.
Semih.
Şu an pişmanım.
Hedef Kızıl Elma.
Abi sana bak, adama bak.
Hacı, aha bunu bıraktık, bunu aldık.
Vallahi ya. Sen daha çok vurulacaksın.
Oğlum adam bayağı bir şeyli gelmiş, hazırlıklı gelmiş.
Komando.
Sen bu askerdeki ayakkabısını getirmiş.
Rakip takımın moralini boza, bozmak için geldik.
Hiç şansınız yok.
Abi hiç şu karşı takım kadar kuvvetli bir takım. Onur abi bak.
Karşılıklı bir flama alıp verelim.
Bizde bizde Onur abiyi koydum ben ya, vuramazsınız bizi, tamam mı?
Zaten onu hissettik. <laughs> Neden aldığını.
Görüşeceğiz.
Evet Onur abi. Sence bizi vurabilirler mi?
Mümkün değil.
Kabul etmiyoruz.
Şu adamı istiyorum.
Raif.
Oyun içinde konuşuyoruz.
Ne taktiği ne taktiği yok, bam bam bam. Sıkacaksınız işte.
Arkadaşlar hazır mıyız? Evet. Dişe diş kana kan.
Agresif olacağız.
Bu maçı biz alacağız arkadaşlar.
Vur, kır, parçala, bu maçı kazan.
İki de olabilir. Hücum hattına girdim burada o kadar yani.
Sadece
Üç, iki, bir, başla!
Oo. Oo. Yerler diyorlar ya. Biz büyük kavga. Biz kendi aramızda kişilerle oynadık. Sıfır.
Odaya gelsin. Bu da anlaşılmıyor abi. Anlaşılmıyor. Kimin vurulduğu anlaşılmıyor.
Yüzümden de vuruldu. Ben terden bir suyum. Savaştım. Kale üç dört tane kale kurtardım. Keyifler yerinde mi? Güzel güzel. Savaşıyoruz. Ben kendi Onur abi. Terli bayağı. Ama hakkını, hakkını veriyoruz. Şu an çok yedi iki öndeyiz. Abi.
Ya ben kardeşim
Belli olmaz.
Oh. Mola.
Bile belli değil yani.
Kimseyi göremiyorum ki.
Ne oluyor lan? Bir şey oluyor lan diyorsun.
Kaç kaç abi?
Abi ben şey soracağım ya. Bir düğmeye bastım.
O ne abi?
Ağzımdan vurdu.
Paramparça.
Abi sen ne diyorsun? Takım arkadaşım buraya ateş etti, sıçradı, benim burama geldi.
Bakayım Cahide Hanım, indir bakayım nasıl olmuş.
Ağzımdan vuruldum ama.
İndir göremiyorum. Vay surat gitmiş.
Ben çıktıktan sonra mı aldınız?
Yok, adam vardı içeride.
Oğlum iki saatten beri ben içerideyim ne?
Hayır, ben ilk başta gittim onu aldım. Direkt koşup gittim onu aldım. Hep bana ateş ediyorlar.
Yukarıdaki adam sen miydin? Ben yukarıdaydım, bana
Abi sana son anda orada herkes ateş ediyor.
Tek başıma geldim deli gibi on kişinin arasına. Ensemle herkes vurdu ya. Bak beş kişinin arasına daldım manyak gibi. Bak. Baksana tavanın orada ensemden vurdular ya. Ben de manyak oldum.
Olay saklanıp koşmak.
Gergin mi?
Basmak.
Gergin mi?
Ya bir şey görmüyorsun kaskın şeyinden.
Olayın heyecanı o zaten.
Ama anlamıyorsun ki kimi vuruyorum, kimi vurmuyorum.
Abi adam göremiyor ki, nasıl görsün?
Bak bunlar havacı olmuş, bunlar kara. Sen zombi oldun şimdi. Stratejik kullanmak gerekiyor. Ama bak savunma çok iyi bak şu an hiç kimse şey yapamadı. Savunma yerleşmiş. Biz veririz bir iki kişiye. Maskeyi açma. Gücü olan vursun abi. Onur abi burada.
Gelsin.
Gelsinler.
Ja, mein Herz tot, ey, kann nicht fühlen, Dicker, schmerzlos, ey, kann nicht schlafen, Dicker, schlaflos, ey, auf dem Bein doch schon lange tot, ja, ich fühl mich wie ein Zombie, ja, ey, ja, ich fühl mich wie ein Zombie, ja, ey, ich fühl mich wie ein Zombie, ja, ey, ja, ich fühl mich wie ein Zombie, ja, ich fühl mich wie ein Zombie, ja, ey, ja, ich fühl mich wie ein Zombie, ja, ich fühl mich wie ein Zombie, ja.